Akıllıca nasıl savaşılır? Sun Tzu. Yaklaşık 2500 yıl önce yaşayan Çinli general ve stratejist Sun Tzu, savaş yapabilme yeteneğinin devlet için hayati önem taşıdığını savundu. Ona göre bu bir ölüm kalım meselesidir ve ihmal edilemez. Sun Tzu, Savaş Sanatı adlı el kitabında, savaşı kazanmanın en üstün yolunun savaşmayarak kazanmak olduğunu belirtir. Ancak bu yola herhangi bir nedenle ulaşılamadığında, durumla azami dikkatle yüzleşmemiz gerekir. Doğru koşullarda hangi stratejileri kullanacağımızı, hangi savaşlara gireceğimizi ve hangilerinden kaçınacağımızı bilmeliyiz. Savaş sanatında vasıfsız olmak yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Plansız savaşa girmek, duygularımızın bizi ele geçirmesine izin vermek, ordunun refahını ve insanlığını hesaba katmamak veya yenemeyeceğimiz daha güçlü bir rakibe saldırmak, sonumuzu getirecek hatalar arasındadır. Dolayısıyla Sun Tzu'ya göre savaşta zekamızı kullanmalı, düşmanımızı yakından incelemeli, saldırmadan önce koşulları hesaba katmalı, aşırıya kaçmamalı ve kendimizi yormamalı, hatta hile ve hilelerle namusu pencereden dışarı atmalıyız. Sovyetlerin Nazi tanklarına karşı intihar köpeklerini kullanarak, oldukça acımasızca, yaptığı gibi, gerekirse kazanmak için oyalamalar şan ya da şöhret için değil, etkinlik ve zafer için. Kariyeri boyunca John Perkins, İran Şahı'nın, Endonezya Devlet Başkanı'nın ve Suudi Arabistan Kraliyet ailesinin huzurunda durdu ve önlerine koyduğu şartları kabul etmeleri halinde onlara büyük meblağlarda para teklif etti. Ancak aynı fikirde olmazlarsa misilleme gelecekti. John Perkins, kaynakların rüşvet, suikast ve hatta savaş yoluyla sömürülmesine dayanan küresel bir kapitalist sistemin şekillenmesine yardımcı olan bir ekonomik tetikçiydi. Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları adlı kitabında örgütünün, genellikle ülkelerin liderleri olan rakiplerini alt etmek için kullandığı taktikleri anlatıyor. Öncelikle onlara reddedemeyecekleri bir teklifte bulunurlardı. Bu, ucuz iş gücü karşılığında bir miktar para ya da petrol karşılığında ülkenin borcunu ödemek için bir şirketle yapılan anlaşma olabilir. Eğer reddederlerse onları devirmeye ya da suikast düzenlemeye çalışacaklardı. Perkins'e göre bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarını tehdit eden hidrokarbon sektörünü yeniden düzenleme planlarını değiştirmek istemeyen Ekvador Başkanı Jaime Rolds'un başına geldi. 1981'de Rolds bir uçak kazasında öldü. Bazı durumlarda bu suikast girişimleri başarısızlıkla sonuçlandı. Perkins'in söylediğine göre Suudilerle aynı petrol politikasını uygulamayı reddeden Saddam Hüseyin bunun bir örneğidir. 2003 yılında Birleşik bir Birlik gücü Irak'ı işgal etti. Aynı yıl Saddam Hüseyin yakalandı. Duruşmasının ardından idam edildi.
Bu video hiçbir şekilde Perkins'in tanımladığı eylemleri tasvip etme niyetinde değildir. Bu stratejinin birçok kez nasıl başarılı bir şekilde uygulandığını gösteren kapkaranlık bir örnekten başka bir şey değil, ne yazık ki şüpheli nedenlerle ve korkunç sonuçlarla. Ancak ekonomik tetikçilerin kullandığı strateji, Sun Tzu'nun kitabının 3. bölümünde önerdiği ve mümkünse şiddetli çatışmaları önlemeyi amaçlayan kademeli sisteme benziyor. Sun Tzu farklı savaş biçimlerini ayırt etti. En yüksek biçim saldırı stratejisidir. İkinci en yüksek biçim ittifaklara saldırmak, sonraki en yüksek biçim ordulara saldırmak ve şehirlere saldırmak son çaredir. Etik anlamda çok fazla kayıp vermeden kazanmak istiyoruz çünkü bu yapılacak en insani şey. Savaşmadan kazanmak neredeyse hiç can kaybına neden olmaz, ancak şehirleri bombalamak birçok masum sivilin ölümüyle sonuçlanacaktır. Son çareyi seçmenin yıkıcı etkilerinin bir örneği, İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın Nagasaki ve Hiroşima şehirlerine atılan atom bombalarıdır. Bu olay savaşı hızlı bir şekilde sona erdirdi. Ancak bu sevinilecek bir zafer değildi çünkü bu bombalamalar yüz binlerce insanın ölümüyle sonuçlandı. İkinci Dünya Savaşı'nın toplam ölüm sayısı yaklaşık 75 milyonu bulduğunda herhangi bir zaferden söz edemeyiz, çoğunlukla kaybedenlerin olduğu bir insani felaketti. Bu Sun Tzu'nun bizden engellememizi istediği bir şey. Pragmatik anlamda, sadece yıkımı değil aynı zamanda gereksiz çaba ve kaynak harcamasını da önleyerek akıllıca mücadele etmeyi savunabiliriz. Sun Tzu'nun açıklaması şu şekilde. Kural, kaçınılması mümkünse duvarlarla çevrili şehirleri kuşatmamaktır. Kalkanların, hareketli barınakların ve çeşitli savaş araçlarının hazırlanması tam 3 ay sürecek ve duvarların üzerine tümseklerin yığılması 3 ay daha sürecek. Dolayısıyla eğer yapabiliyorsak etkili ve tahribatsız yöntemlerle mücadele etmeyi denemek her zaman daha iyidir. Bunlardan ilki saldırı stratejisidir. Saldırı stratejisi, düşmanın planlarına saldırmak anlamına gelir veya bir şekilde onları engelliyor. Bunu yaparak çatışmayı kökünden çözeriz, olası bir tehdidin ortaya çıktığı plan budur. Bu yöntemin güzelliği genellikle kan dökülmesini içermemesidir. Örneğin, birkaç iş arkadaşınızın departmanınızı yeniden organize etmeyi planladığını ve bunun sonucunda şirket içindeki pozisyonunuzun geçerliliğini yitirdiğini hayal edin. Karşı hamle olarak şirketinize dava açabilirsiniz ancak büyük olasılıkla davayı kaybedersiniz ve bu süreçte büyük mali kayıplara uğrarsınız. Bunun yerine, örneğin yönetimi planlarının kötü olduğuna ikna ederek ve sizi ilgilendiren karşı planlar sunarak planlarını engellemek daha etkilidir. Veya öyle ya da böyle planlarını sabote etmeye çalışabilirsiniz. Bu işe yaramayınca Sun Tzu bizi ittifaklara saldırmaya teşvik ediyor. Örneğin iş arkadaşlarınızın planlarının engellenmesi başarısız olursa insanları birbirine düşünerek ittifakları zayıflatmayı deneyebilirsiniz. Bu, dedikodu yaparak, kendiniz ittifaklar kurarak ve rakiplerinizi kötü gösteren bilgileri açıklayarak yapılabilir.
Kabul etmek gerekir ki bu yöntemler kişinin amacına ulaşmasının en zarif yolları değildir. Ancak yine de şiddeti kışkırtabilmelerine rağmen genellikle kan dökülmesine yol açmazlar. Ne zaman savaşacağını bilmek. Önceki yöntemlerin hiçbiri işe yaramıyorsa, bu kaybedilmiş bir neden olabilir. Elbette şirkete bir bütün olarak saldırmayı deneyebiliriz. Ama savaşlarımızı iyi seçmeliyiz. Bizim ve kaynaklarımızın olduğu gibi ordunun gücü de sınırlıdır. Sun Tzu, tüm stratejilerinin temelinde hesaplamaların önemini yatmaktadır. Kazanma şansı var mı? Yoksa savaştan kaçınmak daha mı iyi? Sun Tzu, savaş sanatında şöyle dedi. Savaşta, eğer gücümüz düşmana karşı 10 ise, onu kuşatmak kuraldır. 5'e 1 olursa ona saldırmak, sayısı 2 kat fazla olsa bile ordumuzu ikiye bölmek. Eşit derecede eşleşirse savaş önerebiliriz, sayıca biraz az olsak da düşmandan kaçabiliriz. Eğer her bakımdan oldukça eşit değilse ondan kaçabiliriz. Makul bir kazanma şansınız varsa, savaşmak uygun bir seçenek olabilir. Ancak kaynaklarımızın ve enerjimizin sınırlı olduğunu unutmamak önemlidir. Pragmatik olarak ifade etmek gerekirse, bu mücadelenin sonucunda ortaya çıkan net kâr nedir? Durumumuzu iyileştirecek mi, yoksa bizi tüketip içine girdiğimizden daha kötü mü bırakacak? Sun Tzu, uzun ve yorucu savaşlara karşı çıkıyor. Çünkü bu savaşlar yalnızca kişinin kaynaklarını tüketmekle kalmıyor, aynı zamanda ordunun moralini de bozuyor. Uzun süreli savaşlardan fayda sağlayan bir ülke örneği yok dedi. Sun Tzu haklı olarak bir ülkeyi olduğu gibi ele geçirmenin ve bir alayı, müfrezeyi veya bölüğü ona zarar vermeden veya yok etmeden ele geçirmenin daha iyi olduğunu savunuyor. Bu düşünceyle gündelik hayatın mücadelelerine de yaklaşabiliriz. Önerilen tüm adımları ayrıntılı olarak değerlendirirsek, faydalar kayıplardan daha mı ağır basacak yoksa tam tersi mi olacak? Eğer durum ikinci ise ve hala savaşmaya istekliysek, muhtemelen akıl ve mantıktan ziyade duygular tarafından yönlendiriliyoruz demektir. Sun Tzu'ya göre, duygu tarafından yönlendirilmek karar verme konusunda feci sonuçlar doğurabilir. Sun Tzu, savaş sanatında şöyle dedi. Öfkesini kontrol edemeyen general, adamlarını karıncalar gibi saldırıya başlatacak ve bunun sonucunda adamlarının 1/3'ü öldürülecek, kasaba ise hala ele geçirilmemiş durumda kalacak. Kuşatmanın yıkıcı etkileri bunlardır. Günün sonunda hayat savaşlarla doludur ve mümkünse yıkıcı yüzleşmeleri önlemek en iyisidir. Ne yazık ki bu her zaman bir seçenek değildir. Ancak bu, yıkıcılığın derecesinin hafifletilemeyeceği anlamına gelmez. Sun Tzu bize barış ve şiddet arasında gri'nin pek çok tonunun bulunduğunu öğretiyor.
Bize kuşatma savaşı dediği şeyin eşdeğerini gösteriyor. Sorunları diplomasi ile çözemezsek, düşmanın planlarını sabote ederek kazanabilir miyiz? İttifakları yok edebilir miyiz? Orduları yenip masum sivilleri kurtarabilir miyiz? Sun Tzu bizi savaşlarımızı dikkatli seçmeye çağırıyor. Bu, kendimiz, düşmanımız ve karşı karşıya olduğumuz koşullar hakkında yeterli bilginin yanı sıra hesaplamalar da gerektirir. Düşmanı hızlı ve etkili bir şekilde yenmek tercih edilir. Ancak uzun ve yorucu çatışmalara sürüklenmekten kaçınılmalıdır. Ve bazı durumlarda, ihtimaller açıkça aleyhimize olduğunda, pes edip ayrılmaktan başka makul bir hareket tarzı yoktur. Unutmayın, başarılı olmanın anahtarı doğru stratejileri belirlemek ve onları uygulamaktır. Her birimiz, günlük hayatımızda bu stratejileri kullanarak daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.